Merhaba sevgili teraziler. Bugün 19 Kasım Salı, Mars günündeyiz. Bugün size yabancı olan kavramlarla tanışmanızı sağlayacak kişilerle birlikte bazı toplantılara katılabilirsiniz. Bu kişiler karakterleriyle sizi etkileyecekler ve kendi yaşamınızda bazı dönüşümleri başlatma isteğinizi de arttırabilirler. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 19 Kasım Salı, Mars günündeyiz. İkizler Burcu'nda ilerleyen Ay güne hareketli ve hızlı enerjiler veriyor. Gün boyu birçok konuyla ilgilenebilir, yazılı ve sözlü iletişim kurabilir, haberler duyabiliriz. Yakın çevremizle ilişkilerimizin yoğunlaşacağı ve kısa seyahatler yapabileceğimiz bir gündeyiz. Başak Burcu'ndaki Mars ve Yengeç Burcu'ndaki Jüpiter arasında oluşacak sekstil açı enerji ve motivasyonumuzda bir artış meydana getirebilir. Günlük hayatımız, iş ve özel ilişkilerimizde daha çalışkan, pratik ve verimli gelişmeler yaşayabiliriz. Akşam 18'de Ay Mars'la kare açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Akşam saatlerinde içsel olarak huzursuz ve stresli hissedebiliriz kendimizi. Bu nedenle sosyal ilişkilerimizde gerginlikler, anlaşmazlıklar oluşabilir. Ay Mars karesinin etkisiyle kazalara, sakarlıklara da daha yatkın olacağımız için dikkatli olmamız gerekiyor. Özellikle değişken grup burçların İkizler, Başak, Yay ve Balık burçlarının akşam saatlerinde biraz daha temkinli olması gerekiyor. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.